Polis geliyor.
Bu ne lan? Gel gel falan adam.
Allah. Nasıl başardın lan bunu?
Komiserim ben askerliğimi komando olarak yaptım.
Onu, onu, onu bir ikisini de kapatsana bir. Kanka ben sana özlü bir söz... <laughs> Bir daha. Açıklamalarla vaktini harcama. İnsanlar sadece...
Kulağımızın arkası. Bilmedik bir kulağımızın arkası.
Gelince.
Bak yine kalır bu
geldi yani çok alakasız ama çok sinir oldum. Eskiden lisedeyken hani e, beden eğitimine giderken erkekler ve kızlar soyunma odası ya.
Sonra hoca bana çok kızmıştı. İşte sen
Neden soyunayım? Millet niye ya ben milletin götünü görmek istemiyorum orada.
anlamına mı geliyor daha
Belki ben erkeklerle mi tuvalette soyunun? Abi sana istediğim yerde soyunurum ya. Allah Allah, koy erkekler soyunma odasına.
Do you know C P R? My future girlfriend. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Wait.
That was me, that was me. Wait, are you sure you're meant to be here?
Really?
Yeah, I think you are too.
Gelmedi. Ben diyorum ki sen şuraya
Olur.
Bir şey soracağım.
Aa, dışarıdan bir şey istiyor musun?
Yok, dikkat et kendine.
Merak etme, merak etme. Merkez.
Neler çektim inanmazsın, bir sor sor bana.
Yapma ne olur.
Eskiye dair olan her şeyi gömdük.
Yürüdüğün yolları baba yordum. Hayal yaşadığı kapı kurdum.
Seni anne. Evet. Güzel oldu bu gerçekten. Ama fıstık. Onu da yapmam.
Aa, bu. Ben sen de gittim. Yavaş. Artık.